Kayseri mutfağından yağlama ile tariflerimize başlıyoruz. Yağlama için kuzu etimiz var. Kuzu etimiz yine boşluk eti olacak. Bunun yanı sıra mayalı bir hamur hazırlayacağız. Öncelikle hamurumuzu hazırlayarak yağlamaya başlayalım. Unumuzu kaseye alalım. Ee, şimdi yağlama hamuru için unumuzu kasemize aldık. Kuru maya kullanacağım. Bu şekilde kuru mayamı koyuyorum. Ilık suyum var. Ilık suyla mayamı şöyle unumla karıştırmaya başlıyorum. Hafif suyumu ekledikten sonra tuzumu ilave edeceğim. Yumuşak bir hamur yapmak istiyorum. Ee, kolay açılabilmesi için. Zaten toz maya olduğu için yaklaşık bir on on beş dakika ılık bir ortamda bekletmeniz yeterli olacak. Çok rahatça açıp evde teflon tavada pişirebileceğiniz küçük küçük yufkalar pişireceğiz. Şimdi birazcık tuz ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi şöyle yumuşak kıvamlı bir hamurum oldu. Bu şekilde çok rahat açılacak, yumuşak, elimize yapışmayan bir hamur. Şimdi hamurumuzu sarıp biraz dinlenmeye bırakalım. Yağlamamızın içini hazırlamaya başlıyoruz. Öncelikle eti kavurarak işe başlıyorum. Normalde diğer yemekleri yaparken öncelikle soğanı kavururuz ve eti ilave ederiz. Ama yağlamada ben öncelikle eti kavuracağım. Etin yağı çıkacak. E, çıkan yağımıza da soğanı ilave edeceğim. E, böylelikle çok daha lezzetli oluyor. E, sadece yağlamaya özel bu şekilde denerseniz aradaki farkı sizlere göreceksiniz. Şöyle yağımı, etimizi koyduk. Çok az da zeytinyağı ilave edelim. Yardımcı olsun kavrulmasına. Diğer tarafta da soğanımızı küçük küçük doğrayacağız. Ve iç harcımızın biraz sulu olmasını istiyoruz yağlamada. E, sulu olunca hem hamurun içine de işleyecek o su. Yerken de çok daha güzel olacak kıvamı. Bu yüzden domates suyumuz da var. Etimiz bir yandan kavrulmaya başlasın. Biz de soğanlarımızı doğrayalım. Şimdi soğanını ilave edeceğiz. Köy biberlerimi de küçük küçük doğrayayım. Soğanın arkasından ince kıydığım köy biberleri de ilave edeceğim. Kıymamız yeterince kavruldu. Şu büyük parçaları da iyice şöyle ezerek içinde kaybolmalarını sağlayalım. E zaten malzemelerimizi ekledikten sonra ayrı bir yerde iç harcımız kaynayıp pişmeye devam edecek. Yani hemen ocaktan almayacağız. Biz hamurumuzu açarken diğer tarafta iç karışımımız pişmeye devam edecek. Yaklaşık on beş yirmi dakika kadar pişip iyice özümsemesini sağlayacağız içimizin.
Şimdi soğanımı ilave edeyim. Soğanı bol kullanalım. Gayet yakışıyor çünkü. Kıymamız soğanımızla beraber kavruldu. Şimdi biberlerimi de atıyorum. Yağlamamızın domates sosunu ve salçasını ilave edelim. Önce salçasını koyuyorum yağlamaya. Hafif salçayla kavurduktan sonra da domates sosunu ilave edeceğim. Ve bir kenarda pişirmeye devam edeceğim yağlamamın iç harcını. Yağlamanın içine biraz da kemik suyu koyacağım. Çünkü sulu bir sos istiyorum. Hem katlar arasında dökerken hem de hamurumu ıslatırken bu sosa ihtiyacım var. O yüzden de birazcık kemik suyundan destek alacağız. Şimdi baharatlarımızı ekleyelim yağlamamıza. Tuz ve karabiber kullanacağım. Ben farklı bir baharat kullanmıyorum. İsterseniz acı biber de, acı seviyorsanız acı da yapabilirsiniz. Şimdi domates sosumu da ilave edip kaynatmaya devam ediyorum. Ve kemik suyum. Dediğim gibi şöyle birazcık böyle sulu bir sos. Bu sos gözünüzü korkutmasın, çok sulu oldu diye, zaten kaynadıkça suyu azalacak ama kıvamlı bir sos olacak. Zaten istediğimiz de bu. Şimdi en keyifli ana geldik. Yağlamamızın hamurlarını açacağız. Gördüğünüz gibi hamurumuz dinlendi. Tam istediğimiz kıvamda yumuşak, kolay açılabilir bir hamurumuz oldu. Ben şimdi size böyle tabak boyunda bir yağlama hazırlayacağım. E, isterseniz biraz daha küçük yapabilirsiniz, isterseniz daha büyük yapabilirsiniz. Ben daha rahat yenmesi için şöyle böyle küçük küçük hamurlar yapacağım. Zaten mayalı bir hamur olduğu için kabaracaktır da. Şöyle hepsi aynı olacak şekilde. Ben toplam beş kat yapacağım. Çünkü çok fazla kalın olunca biraz yemesi zor oluyor. İsterseniz siz altı kat, yedi kat da yapabilirsiniz ama bence ideali beş kat. Şöyle minik minik hamurlarımızı alalım. Şimdi burayı unlayalım. Şöyle ufak ufak açmaya başlayalım hamurumuzu. Bu arada da yağlamamızın içi hazır olmak üzere. Bir iki dakika sonra iç harcımız da hazır olacak. Ocağımın altını yakıyorum. Burada yağlamamızın gördüğünüz gibi bakın çok rahat pişiyor. Yağlamamızı böyle düz bir teflon tavada Pişirmeye başladık. Sadece yağlama hamurumu çıkardığımda şöyle önce düz bir tabağa alacağım. Diğerleri pişene kadar üzerine hafif örteceğim ki kurumasınlar. Mayalı bir hamur olduğu için piştikten sonra dışarıda bırakırsak kurur ve kırılmaya başlar. Ben pişer pişmez üzerine örteceğim. Diğerlerini pişirmesini bekleyeceğim. Bu arada yağlamamızın iç karışımı da burada. O da hazır. Gördüğünüz gibi bayağı bir kemik suyu koymuştuk. Ama gördüğünüz gibi uzun süre pişirdiğimiz için o kemik suyunu da çekti. Evet, bu hazır. Sırayla hamurlarımı pişirmeye devam ediyorum. Bunu da üzerine örteyim. Son hamurumu da pişiriyorum. Şimdi artık yağlamamı dizmeye başlıyorum. Şimdi bu şekilde yağlamamızın tavasını biraz yanıma çekeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle sulu sulu olmasını istememin sebebi buydu. Ee, kendi sosuyla beraber hamurlarımız da ıslanacak. Böylelikle yerken de hamurlar bütün o etin suyunu, içerisine koyduğumuz baharatları, domates sosunu da çekmiş olacak. Gördüğünüz gibi içine şöyle koyduğumuz soslarımız. Şimdi katlarımızı dizmeye devam ediyoruz. Ve her katımıza da maydanozumuzu bol bol ilave edeceğiz. Hem kokusuyla hem görüntüsüyle yağlama iftar sofralarınıza çok yakışacak bir lezzet. Ve son aşamada maydanozumuzu da koyup yağlamamızı tamamlıyoruz. Yağlamanın yanına bir kaşık yoğurtla servis edeceğiz. Her bir katı çatala sarıp yerken yoğurda batırmayı da unutmayacağız.